Çok güzel bir sene geçirdik.
Çok azalttık dakikalar, gigabaytlar falan bayağı.
Üstelik istediğiniz zaman kullanılabilir. Bir bebeğin ne kadar deneyin mutlaka. İndirimin makbul sadece yine şokta ucuz. Ara sıra değil, şok ucuz, hep ucuz.
I did. Because there was this one little here. Someone died that day. My bus in school. Because I
Why?
Tekrardan günaydın arkadaşlar. Ananas kabuğu çayı yapmıştım dün akşam. Onu içiyorum kahvaltı sonrası. Sabah pilatesimi yaptım, banyomu yaptım. Spor salonu kapalı olduğu için bu hafta evde yapıyorum. Ekstra olarak da annemle akşamları sahilde yürüyüşe çıkıyoruz. Bir saat falan böyle, bazen yetmiş dakika oluyor. on bin adımı geçiyor o şekilde, güzel oluyor. Bol bol hareket etmeye çalışıyorum. Bugün ailecek A V M'ye gideceğiz. O yüzden vlog açmak istiyorum. Böyle değişik şeyler yapmak istiyorum. Ve Temu'yla bir işbirliğim olacak. Çok heyecanlıyım. Temu'ya bayılıyorum ve siz de bence çok seviyorsunuz. Ee, o kargolarım gelmeye başladı. Onları size göstereyim neler aldım. Hepsi gelmedi bu arada. Daha eksikler var. Onlara üç tane Reels e, çekmem lazım. Bayağı e, uzun sürecek gibi. Ama henüz hepsi gelmediği için evet, o şekilde birazdan cilt bakımı yapacağım. Size gösteririm. E, yüzüme sabahları lenf drenaj masajı yapıyorum. Gün içinde de üşenmezsem aklıma geldikçe yapıyorum. Vücudum için yapıyorum. Zaten biliyorsunuz beni takip edenler. Hem kuru fırçalama hem de e, şimdi ahşap masaj aletim var. Onunla yukarı doğru hareketlerle masaj yapıyorum. Ve kamera alçak olduğu için eğilmekten çok sıkıldım. Yani normalde şu şekilde konuşmam <laughs> lazım. Neyse çayım bitsin, bir dişimi fırçalayacağım. Sonra cilt bakımı yapacağım. Siz de benimlesiniz. Evet, dişimi fırçaladım geldim. iki üç güne regle olacağım ya, bütün sivilcelerim azdı yine. Neyse şimdi önce arkadaşlar cildinize uygun nemlendirici bulun. Bu su bazlı hafif bir nemlendirici. Zaten dibini görmek üzereyim.
Bundan sonra göstermiştim, Avène'e geçeceğim. O bitince Yves Rocher'den devam galiba şu an. Yani yüzünüzü nemlendirirken aslında masaj yapacaksınız. Olay bu. Yüzümüzde biriken sıvıyı arkadaşlar aşağı ittireceğiz. Bunun için mesela önce kapatıyorum ellerimi. Dışarı doğru açıyorum. Birkaç tekrar yapacağım bunu. sekiz on tekrar, ne kadar isterseniz. Sonra burnumdan itibaren atıyorum. Göz altımı da alıyorum. Buralarda zaten lenf nodlarımız var arkadaşlar. Buralara masaj yaparak yüzünüzdeki fazla sıvıyı atabilirsiniz. Kulağımızın şu kısımları, şu kısımları, bunlardan hep aşağı atıyoruz buralara. Koltuk altımızda var, kasık bölgemizde var. Sabahları böyle buralara masaj yaparak çok güzel ödem atabilirsiniz. Gua sha yapabilirsiniz. Buralarda birikmiş sıvıları alıyorum. Ama nemlendirici hemen kuruduğu için biraz şey oldu. Yağla yapmak daha kolay aslında. Gua sha yağı kullanabilirsiniz. Ben normalde bu yağı kullanıyorum. Ama şu an yağlı bir hissiyat his istemediğim için nemlendiricimi sürdüm. Bunu istediğiniz kadar tekrarla, istediğiniz kadar gün içinde yapabilirsiniz. Aynı şeyi vücudunuz için yapıyorsunuz. Aşağıda yukarıya doğru, lenf nodlarınıza doğru e, o sıvıyı yönlendiriyorsunuz diyeyim ben size. Yeni güneş kremi aldım Yves Rocher'in bu arada. Renksiz bu. Cildim çok kuruduğu için bu sıralarda özellikle deniz suyundan nemlendiricili aldım. Yani parlak gösteriyor cildinizi. Güneş sonrası losyonlardan aldım. Biri yüz için. Çok güzel ferahlatıyor. Yine Yves Rocher bunlar. Biri de vücut için. Ay çok güzel kokuyorlar bu arada. Bayağı iyi kokuyorlar. Deodorantını zaten kullanıyorum. Yine süreyim. Seviyorum bunu kokusunu. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Temu kargolarını açalım. Bu sabah geleni açacağım. Bir de dün gelmişti. Spor kıyafetleri gelmiş galiba. Bir tane spor kıyafeti kategorisi var. Ee, bir spor aletleri var. Bir de normal günlük kıyafet var. Tek omuz arkadaşlar bu. Rengi falan çok hoşuma gitti. Yazısı da güzel. Ben bunu large falan aldım galiba büyük olsun diye. Dokusu yumuşacık bu arada. Hiç böyle beklemiyordum. Ay bakın ben bunu görünce vuruldum arkadaşlar resimde. Böyle Oysho muadili diyeyim ben size. Ve gerçekten de Oysho kumaşında. İçi de petli olması güzel. Yine üstünde gösteririm. Bir sürü de rengi vardı ama e, şimdi bilemedim güzel çıkar mı çıkmaz mı. Ama başka renklerini de alabilirim. Böyle bir şey söylediğimi unutmuşum. Şurada çok güzel çiçek detayı var. Bu çıkarılabiliyor bu arada. Güzel bir şey. Başka şeylere de takarım. Pembe büzgülü.
Şöyle bir bluz. Zaten bunlar şimdi çok moda biliyorsunuz. Tenis eteği aldım ama bu takım gelecek zannediyordum ben. Çünkü sanki orada takım yazıyordu. Şuradan yanda yırtmacı var. Ve sanki büyük gibi geldi gözüme. Umarım büyük olmaz. Arkadaşlar bu tam hayalimdeki gibi durdu. Günlük de giyebilirim. Sporda da giyebilirim. Çok beğendim rengini ve bronz tenle ne kadar güzel duruyor. Sırtı da bu şekilde. Bayıldım ya. Kahverengisi de vardı bunun. Belki onu da alırım. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Böyle Hawaii kız gibi hissettim. Bayıldım ya. Bunlar var şu an Inditex'te bin liradan aşağı satılmıyor. Ben yani iki yüz üç yüz lira falandır herhalde, öyle diye düşünüyorum. Ay bayıldım, her şeyine bayıldım. Zaten renge bayılırım. Çok güzel ve kumaşı da yumuşacık. Bunu en büyük beden almak lazımmış arkadaşlar. Kalıbı çok da e, böyle büyük oversize değil. X large falan alsam daha iyi olacakmış. Böyle de giyebilirsiniz. Tek omuz da yapabilirsiniz. Bence çok tatlı bunun rengi de. Böyle şortun üstüne geçir çık. Arkadaşlar bu da etek ama boyu bayağı uzunmuş, görüyor musunuz? Hani belden de dediğim gibi bir tık bol. Yani bir beden küçük alabilirmişim ama olsun. Yani en azından giymesi rahat. Sporda, dışarıda falan. Oram açılı buram açılı derdi yok. Ve bunun kumaşı da yumuşacık. Gerçekten Oysho gibi bunlar ya. Arkası da bu şekilde. Ay bakın bu plaj elbisesi uzun zamandır radarımdaydı. Çok hoşuma gitti. Tabii ki içinde şeyle denedim. Yani çok iç gösterdiği için. Şu gül detayları şurada da var aynı şekilde. Bayıldım ya. Geçir üstüne çık ve hani böyle beachlerde, after partilerde falan da giyilebilir. Gerçi yabancılar bunu dışarıda yemeklerde falan giyiyor ama biz Türkiye'de <laughs> yaşıyoruz. Ama çok güzel, bayıldım. Sadece boyu bir tık e, bana kısa geldi. Ama olsun, benden tam puan aldı. Şimdi arkadaşlar ben bunun önü arkası neresi tam olarak çözemedim. Ama fotoğrafta böyle boynu çapraz geliyordu. Şu an ters giymiş de olabilirim. Burası buradan geliyor. Şurada bitiyor. <laughs> Ama bunu şöyle de yapabiliyorum. Bakın böyle de giyebilirim. Sadece bir tık böyle ters kalıyor. Yine de değişik duruyor. Burası yine büzgülü. Çok güzel. Bir de şöyle dizim benim mata koyunca çok acıdığı için ped aldım. Korse aldım dik durmak için. Özellikle anneme. Rom senlik bir şey yok bunlardan. Ve şöyle yoga e, blokları aldım. Daha yoga matı falan her şey gelecek. Daha spor şortlarım var. Daha gelmeyen bir sürü şey var. Bunlar birazı. Bir de Mango'dan tereyağı sarısı laptop kılıfı aldım. Çok hoşuma gitti. Cüzdanları falan da vardı. Şu da indirimdeydi. Bunu da iPad için aldım. Timsah derisi. Bu da güzel duruyor.
Biri yemek pişiriyor. Soğan kokusu geldi. O yüzden aspiratörü çalıştırdım. Neyse şimdi vitaminimi alacağım. C D ve çinko içeriyor arkadaşlar. Ama bu bitince birazcık ara vereceğim. Ben böyle bir iki ay kullanıp ara veriyorum. Yani fazlası da zarar çünkü. Şöyle bir tane alayım. Bir saat sonra da doğum kontrol hapımı alacağım Yasmin. Sevmiyorum arkadaşlar, ben bırakmak istiyorum. Sizinle P C O S hakkında bir sohbet edelim. Çünkü ben de ay kapatamadım. Araştıra araştıra buluyorum, anlıyorum bazı şeyleri. Ve okudukça vücudumun bu yaşadığı değişikliklerin e, daha da hani anlamlandırıyorum diyeyim. Mesela sivilceler olsun, bu çene boyun bölgesi geçmeyen sivilceler direkt P C O S yani. Ve Yasmin bile tamamen çözüm olamıyor. Görüyorsunuz yine regl dönemine çıkartıyorum ve Roaccutane tedavisi görmüş bir insanım ben. iki üç seneye kadar sivilcem çıkmıyordu. Tertemiz bir cildim vardı. Sanırım bu P C O S'tan sonra böyle oldu ve beslenmemi çok düzenlemem lazım. Bakın o kadar çok duygu geçişi yaşıyorum ki şu an, şu an ağlayacağım. Şu an gerçekten ağlayabilirim. Bu hap beni böyle yapıyor arkadaşlar. Birden düşebiliyorum, birden yükselebiliyorum. Bazen çok üzülüyorum. Böyle asla sebep yok ortada ve çok üzülüyorum, ağlıyorum. Çok saçma bir şey. Yani o yüzden bana iyi gelmediğinin farkındayım. Neyse bu konuyu sonra konuşalım. Ben şu an duygusallaştım birazcık. Akşama somon yapacağım. Somonu marine edelim sizinle. Sonra sizi şarja takmam lazım. Somonumu yıkadım arkadaşlar. Aslında ben bunu soya sosuyla yemeyi seviyorum. Ama kalmadığı için şimdi size farklı bir marinasyon yöntemi göstereceğim. Zaten yağlı bir balık biliyorsunuz. Aslında tereyağı ya da zeytinyağı koymanıza gerek yok ama lezzet versin diye ben çok azıcık gezdireceğim şöyle. Karabiber atıyorum. Buna bu arada istiridye sosu da çok güzel yakışıyor. Böyle ballı, hardallı soslar. Tuz atıyorum. Taze biberiye daha iyi olur ama bende şu an kurutulmuş var. Bu yüzden şöyle kurutulmuş biberiye koyuyorum. Ters çevireceğim. Aynı şeyleri buraya da yapıyorum. Limon sıkmayı unuttum. Ve annem defne yaprağı kurutmuş. Ondan koyacağım. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi bunu streç film takıp üstüne dolaba atacağım. Akşama kadar beklesin. Selam arkadaşlar.
Romi istersen ablayla bırakalım. Onlar onlar.
Bunlar da gezecek. Niye canım, biz niye gezmiyoruz?
He. E ne bileyim kızım ben hani annene annene elbise bakacağız ya ben.
E şey Zara'ya gidecek. Arkadaşlar bugün anneme düğünde giymesi <laughs> için elbise bakacağız.
Ver bana o zaman ya.
Kendisi klimalardan dolayı alerjisi
Gel gel, hayır hayır.
Klima çarptı.
tuttu.
Zaten Rom çarpıyor.
Evet. Bir de evde temizlik falan yaptık sabah çıkmadan. Ee, önce Zara'ya gideceğiz. Çok yaşa anne.
Zara'ya gideceğiz, bakınacağız. Bulamazsak başka yerlere bakınacağız. Gerçekten buradan kovacaklar hapşırmaktan. Ben de hapşırıyorum çünkü. Bir sürü de arkadaş var.
Ben çarşaf değiştirince hasta oluyorum. Her şeye alerjim var.
İkimiz de siyah giymişiz.
Kopya mı çektin annenden?
Ha.
Ron koklaşıyor.
Arkadaş da koklaşıyor, evet. Bakalım neler bulacağız sana. Bak ya hemen. Annemin so şiki. Benim de bilekliğim buradan arkadaşlar, su yolu. Çok güzel. Annem inci küpe bakıyor kendine.
Hı.
İnci kolyene uygun.
Buldu bir tane.
Kedi var burada.
Aynen. Bu da kedi kokluyor.
Rüyanın kolyeye uyar mı acaba?
İnci bir tane ya. Kolyeyi de buradan almadım sen. Şöyle bir şey söyle. Lan biz burada duralım gel.
Şimdi İpek yola girdik.
Burada duralım. Otur.
Ay şu maviye bayıldım. Rengi çok hoş. Zara'dayız. Şu mankendeki bile güzel duruyor aslında. Gelmiş bir sürü elbise. Arkadaşlar ben bayıldım buna. Yazın düşünsenize bikini üstüne, şort üstüne. Anne şu sarı elbiseye bakıyor. Bu arada pantolon da bence dene.
Pantolon yol gösterebilir.
Pantolona da bak. Rengi güzel.
Bir deneyeyim bakalım onu.
Güzel.
Bak böyle böyle takmalı.
Rengi çok güzel. Şu satenler bile güzel duruyor. Bunlar da mı boyundan?
Hmm.
E denesene ondan da. Maviden deneyebilirsin. Bu da çok tatlı. Ay şu. Aa, bunun rengi de çok tatlı. Allah'ım renkler çok güzel.
Bir de ben.
Annem paçaları sıvadı. <laughs> Dur al elbiseyi, Rom'dan veremedim. Şimdi bu elbiseye uygun topuklu bakıyoruz. Aslında başka elbise de bakacağız ama siz de oylayın arkadaşlar. Topuklu çok şık ama şey parmak arası acıtır. Ama çok da güzel. Şey kahverengi yani. Ama diğerinde güzel yani.
Bu seksi gösterdi.
İkisi de güzel. İkisi de güzel. Elbise Zara'dan arkadaşlar. Biraz daha bakınalım bakalım.
Olabilir, olabilir.
Hangisi güzel?
Şey açık renk daha iyi sanki.
Değil mi? Daha hoş durdu. Bak karşıdan aynadan baktığımda
Arkadaşlar şaka gibi biz Mağbahçe'ye gitmek için otoparktan çıkarken e, böyle alışveriş arabası gibi değil, ne, ne taşınıyor onlardan ne?
işte kargo, koli taşıdıkları.
Ha, koli, kargo taşıma arabaları olur ya, onun üstünden geçtik yanlışlıkla ve sağ ön lastik yarıldı. Gitti komple.
Çünkü ortaya doğru koymuşlar. Yani onu fark edemedik biz.
Evet. Evet, birazcık öyle oldu ve bayağı da yüksek ses çıktı, ne oldu falan anlamadık. Sonra böyle böyle araba titremeye başladı. Meğersem lastik gitmiş, tamamen söndü.
Yarılmış lastik.
Aynen. Ee, biz tin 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 e, sanayiye geldik bu lastikle. Herkes bize şey yapıyor.
Bu kıyafetle.
Aynen bu kıyafetlerle. Herkes yoldan geçen bize söylüyor abi lastik yok falan, gitmiş. Ee, buradan gösterebilir miyim? Tam gözüküyor mu görmedim ama. Bir de fotoğraf çekmeye çalışayım. Arkadaşlar lastik paramparça her yerden, görüyor musunuz?
Ve yarın yola çıkıyoruz biz yarın.
Evet, annemler yarın düğüne gidiyor. Gerçekten nazar olduğunu düşünüyorum. Anneciğim sen bize iki okuyup üflersen sevinirim yani. Arabanın içinde bekleyeceğiz. Umarım hemen hallolur. Böyle susadım, bir şeyler içmek istiyorum. Tam işte bir şeyler içelim gidelim, <coughs> gidince dedik. Nasip olmadı. Yavaş yavaş acıkmaya başladık. Bilmiyorum yani. Şans.
Bak dediğim enişteni biz inelim dedim. Şey yapalım.
Sanayide bekliyoruz.
Ya dedim bahçeye geçelim ya biz eve geçelim. Geçelim.
Korktu, anlayamadı ne oluyor.
Şuradan dolmuşa binebiliriz dedim.
Bugün ne olursa olsun beş vermeyeceksiniz. Ee, şimdi sabah setini burada da yaptık. Başarak. Çok kampanyasında otuz bir Temmuz'a kadar tek Başak.